Selamlar. Bugün Call of Duty Black Ops Cold War hakkında konuşacağım. Bu aralar çok fazla oyun edindim. Ya çok fazladan kastım aslında 50 tane falan değil ama bir 10 tane falan oyunum var konuşmaya değer. Geçen sene yeni bilgisayara geçiş yaptım. Bir süredir eski bilgisayardaydım ve bazı yeni oyunları erteliyordum, o yüzden düşük ayarda oynamamak için veya kasarak oynamamak için. Bazı backlog listemden oyunlar aldım indirim döneminde ve bunların bazılarını oynadım, bazılarını bayağı bitirdim. Bugün Call of Duty Black Ops Cold War hakkında konuşacağım. Bayağıdır oynamak istiyordum. Kendisini kış indirimlerinde Battle.net üzerinden aldım ki zaten bir tek Battle.net üzerinde satışı var, PC üzerinde. Şimdi benim Call of Duty ile geçmişim tamamen single player ile ilgili. Ben zaten yaşım küçük olduğu için o zamanlar hep korsan oynardım hep. O yüzden multiplayer'larına hiç girmemiştim. Tabi bu yeni dönemde değişti. Sıkça duyduğum laf vardı, Call of Duty multiplayer üzerinde kurulu bir oyun falan diye. Ama pek çok bizim hani takip ettiğimiz inceleme yapan kanallarda single player'ını oynarım, geçerim tarzında incelemeler oluyordu. Ben de onu edinmişim bir şekilde kafama onlardan duya duya. Çünkü zaten multiplayer'ını oynamadığım için ve single player'ını önemsediğim için, ha bir de o inceleme kanalları öyle deyince ben de kendimi psikolojik olarak bunu kabul ederken bulmuştum. Ama öyle olmadığını anlamam çok uzun sürmedi. Yani birkaç maçta Call of Duty'nin aslında multiplayer odaklı bir oyun olduğunu fark ettim. Aslında bunu biraz açacağım çünkü tam katılmıyorum hala. Bence Call of Duty ikisini de veriyor ya isteyene. Tabi multiplayer yine single player'e göre daha odak noktası olabilir. Bu şu anlama gelmiyor. Hani single player'ı bu oyunun oynanması hani single player'la hiç alakası yoktur anlamına gelmiyor. Onu Battlefield için konuşabiliriz. Ama dediğim gibi Call of Duty ikisini de isteyene bence veriyor belli dozlarda. Her ne kadar multiplayer biraz daha ön planda olsa da. Dediğim Battlefield'ın multiplayer'ını çokça oynamıştım. Battlefield 3'ün multisinde zaten herkes gibi en çok oyunda vakit geçirdim. Game Pass sağ olsun, indirimler sağ olsun, ben aşağı yukarı 2042 hariç bütün Battlefield oyunlarını hatırı sayılır seviyede oynadım. Ve yine bu zamana kadar düşünüyordum ki multiplayer konusunda Battlefield daha iyi. Tabi bu nereden baktığınıza göre değişir. Ben artık şunu <laughs> düşünüyorum. Ben her açıdan Call of Duty'yi daha çok seviyorum. Black Ops 2, Call of Duty World War 2 ve Call of Duty Black Ops Cold War'ın multiplayer'larını oynamış biri olarak ve Battlefield'ın 2042 hariç bütün multiplayer oyunlarını oynamış biri olarak saatlerce oynadım onların hepsini dediğim gibi. 5'i çok oynamadım ama diğer 4 ve 3'ü, biri hatırı sayılır seviyede oynadım. Benim istediğim tarz kesinlikle Call of Duty tarzı. Battlefield biraz da sipere öncelik veren, hani gerçekçi dediğimiz tarzda, hiç hızlı değil Call of Duty'ye göre. Map'leri bildiğiniz gibi büyük. Tabi bunları zaten biliyor olabilirsiniz. Ben benim gibi hani ön yargısı olan kişiler hakkında konuşuyorum. Onlara öğretme çabasındayım. Hani Call of Duty ile Battlefield çok farklı oyunlar, karşılaştırılamaz lafını biraz daha açmaya çalışıyorum yani. Niye öyle olduğunu. Küçük map'ler var. Görece olarak tabii hepsi küçük değil ama Battlefield'a kıyasla diyorum küçük map'ler var. Tabii ki de büyük map'ler olabilir ama Battlefield'a göre küçük map'ler var Call of Duty'lerde hep. Ve bunlar Team Deathmatch olsun, bomba kurma olsun, çeşitli modları var ama hepsi hızlı Battlefield'a göre. Hepsi.
Bakın, en yavaş mod bile Battlefield'ın herhalde en hızlı modundan daha hızlıdır. Ben genellikle Nuketown'da oynuyorum ki o zaten bilmeyenler varsa Call of Duty'nin en popüler map'i, hani Crossfire Half-Life'da neyse Nuketown'da Call of Duty'de o. Ve dediğim gibi hızlıca canlan öldür, canlan öldür. Ne kadar iyi oynarsanız o kadar tabii ki de az ölüp genellikle map'te karmaşa çıkarırsınız o küçük map'te. Mekanikler şöyle anlatayım. Call of Duty'de Battlefield gibi hani tanka bineyim, o tankla binaları yıkayım, oradan haritanın öbür tarafına geçeyim gibi bir durum yok. Veya uçak süreyim, helikopter süreyim mevzusu yok. Battlefield'da bunları yapabilirsiniz ama Call of Duty'de şöyle bir durum var. Siz mesela bir insansız hava aracını kullanabiliyorsunuz aslında teknik olarak. Nasıl ama bu mini game gibi daha çok. Hani Call of Duty'lerin single player'larında da böyle sekanslar vardır. Hani yukarı bağlanırsınız. Bazı bölümlerde uçak kontrol edersiniz yukarıdan destek sağlama amaçlı. Map'i yukarıdan görürsünüz ve ateş edersiniz. Hani Call of Duty 4'ün öyle meşhur bir görevi vardı. O tarzda hep. Mesela kill sayınızı yükselttiniz. Map'te çok iyi oynuyorsunuz maçta. Sizin hemen yanında özelliğiniz açılıyor. 3'e veya 4'e basıyorsunuz. Ve oradan sizin casus uçağınız çağrılıyor ve adamları öldürüyorsunuz. Bu yani uçağa binip hani uçağı gerçekten bir kontrol etme gibi durum yok. Sadece kill almak için hızlı bir mini game. Sekans. Hatta mini game bile sayılmayabilir. Benim aradığım şey şu. Oyun gerçekçi gözüksün. Hani gerçek, nasıl diyeyim? Doom gibi falan bir şey istemiyorum. Doom hız konusunda daha hızlıdır Call of Duty'nin ama ben hem Doom gibi ya Doom'a yakın bir hız istiyorum. Hem de gerçekçi bir savaş atmosferi istiyorum. Hani anlatabildim mi dediğimi? Hani patlamalar, çatlamalar, gerçek silahlar falan filan, grafikler, gerçekçilik vesaire hani tamam mı? Ama bir yandan da hızlı olsun. Battlefield gibi de böyle siperlerde adam bekleyeyim, strateji kurayım falan yok. Çat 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 adam öldüreyim istiyorum. Call of Duty'nin single player da bunu yapıyor bu arada. Hani hikayeler böyle Hollywood tamam ama gerçekçi atmosfer. İşte savaşlar, bilmem neler, entrikalar, düşmanlar, siyaset falan. Ama yani beyinsizce adam vuruyorsun sonra gidip hızlıca. Neyse, peki sevgim nereden başladı ona geleyim. Black Ops 2'yi ben single player'ını oynamamıştım ve merak ediyordum. Tabi artık yaşımız da büyüdü. Artık şunu orijinal alalım dedim. Korsanı indirmek istemedim. Artık bütün oyunları orijinal alıyorum. El verdiğince. Black Ops 2'nin single player'ını bitirip kenara atmak vardı kafamda. 40 liraydı zaten. Aldım ve en sevdiğim Call of Duty hikayesi olmuş olabilir. Black Ops 2 Modern Warfare 2 ile kıyaslayınca belki ikinci olabilir. Neyse, bitirdim. Çok sevdim. Hani harbiden dedikleri gibiymiş. Sonra dedim ki ulan dalgasına multiplayer'ine gireyim. Ve ben bunun serverlarının açık olabileceğini de hayal etmemiştim. Çünkü 10 yıllık. Neyse girdim. Aha bir baktım maç buldu. Ya hızlı bir şekilde. Bir baktım millet bunu hala oynuyor. Team Deathmatch oynanıyor daha çok. Diğer modlarda çok hiç bulamıyorsunuz neredeyse. Girdim maplerde geze geze.
Adam öldüre öldüre ben buna alıştım. Nuketown'u işte öyle tanıdım falan. Multiplayer'ından da aşırı keyif aldım. Aşırı hızlı. Black Ops 2'nin multiplayer'ında zevk alırken buldum kendimi. World War 2'yu da denedim. World War 2'yu önce denedim ben. World War 2 da var benim Steam kütüphanemde. Onun zombi modunu denedim sadece. Black Ops 2'nin de zombi modunda takıldım. Tamam. Ben hani zaten Black Ops 2'nin hikayesini sevdim. Cold War'ın da multiplayer'ı var. Deli gibi oynanıyor. Onu da oynarım. O zaman gidip ben bunu indirimden alayım dedim. Ve Cold War'ı aldım. Cold War'ın şu an hikayesini oynuyorum. Ama öncelik olarak ilk defa multiplayer'e girdim. Multiplayer'da oynuyorum. Zaten deminden beri multiplayer'da oynadığım bir maçı izliyorsunuz. Çok iyi olduğum söylenemez. Çünkü bilmediğim map'ler var. Ki bilsem bile çok da süper oynamıyorum. Ortalama işte bir oyuncu. Öyle adam çıkıyor, vuruyorum yani. Kesinlikle şey lafına katılmıyorum artık. İşte Call of Duty single player oyunu. Multiplayer oynamak aptallıktır falan filan. Beyinsizce boş boş işler falan. Hani eleştiriyorlar yani. Şöyle entel feridunlar var ya oyun dünyasında artık malum kişiler. Call of Duty dersin aynı oyunu yapıyor falan. Hiç alakası yok. Yani benim oynadığım eski Call of Duty'lerle şimdi farkına varıyorum. Ben de bu fikirleri kopyalıyordum o abilerden. Çünkü işte onlar popüler. Hani sen de ister istemez onların fikrini kopyalıyorsun ama fikirlerinin aptalca olduğunu görüyorsun yani. Kesinlikle Call of Duty multiplayer için oynanır. Hatta single player de bence keyifli Cold War'un şu ana kadar. Ama Black Ops 2 kadar iyi gitmediğini belirtmem lazım. Dün arkadaşımla biraz baktık. Evet, ilk başta eğlendik, sonra sıktı. Az az oynayacaksın. Keyif veriyor. Aksiyon falan iyi. Kayma mekaniği var işte o yenilerde. Sanırım bu World War 2'da da yoktu. Black Ops 4'le falan mı geldi bilmiyorum artık. Animasyonlar falan oldukça iyi. Yüksek prodüksiyonlu bir iş olduğunu belli ediyor dediğim gibi. Animasyonlar, ses dizaynı falan oldukça iyi. Vuruş hissi iyi. Bunlar zaten makyajı işin. Oyunun kendisi güzel yani. Map'ler güzel. İşte modlar güzel. Hızlı oyun. Çat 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 çat. Yani bir üzerinde hakimiyet kurmaya hızlıca yarıyor yani. Benim demek istediğim bu. Ben sevdim. Mutluyum. Hatta alabilsem Modern Warfare 2'ye de bir bakarım. Ki tarz olarak biraz farklıymış. O biraz daha siper sistemi kullanıyormuş. Siper sistemi varmış onda. Ama bilmiyorum. Merak ediyorum yani. Ama şu ekonomide bu imkansız. Vanguard hiç merak <laughs> etmiyorum. Elimde World War 2 var çünkü. Bir ara World War 2'ya da gireceğim tekrardan. Black Ops 2'yi yine 10 saat oynadım. Artık Cold War oynuyorum. Yine ama girebilirim Black Ops 2'ye. Eğer oynamak isterseniz siz bu yorumun altına yazabilirsiniz. Ve indirimde kesinlikle ben bu oyunu tavsiye ediyorum. Kaçırmayın. Ya şu oyunu bence en az bir yıl daha oynarsınız. Hani hatta Black Ops 2'nin şu an bile oynandığını düşünürsek bu oyun hiç ölmeyecek uzun bir süre belli ki yani. Hızlıca maç buluyor zaten her modda. Single player'ını bitirince yine bir video çekebilirim single player hakkında ve dediğim gibi bu konsepte ilk başta dedim, bu konsepte birkaç video daha gelecek. Elimde konuşacak ona yakın bir oyun var. Bitireyim onları, konuşmasını yapacağım. Dediğim gibi bu kadardı yani. Ben eğlendim. Ben de artık bir Call of Duty multiplayer oyuncusuyum. Kesinlikle aptalca şeylere kulak asmayın. Bu oyunu alabilirsiniz indirimde. O entel feridunları falan dinlemeyin. Yok Call of Duty her yıl aynı oyun bilmem ne falan. Yani hepsi yürüme sekanslı yürüme simülasyonları oynuyorlar sinematik ayağına. Gerek yok arkadaşlar böyle şeylere yani. Neyden keyif alıyorsunuz onu oynayın. Boş ön yargılara gerek yok yani. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.